Bundan sonra Kerem de sizin gibi gidip gelecek okula.
on beş F'de binecek mi Beşiktaş'tan hocam?
Bilemiyorum ama ee, sizin gibi derken ciddiydim. Biliyorsunuz okulda hiç kimseye torpil yapılmıyor. Herkese eşit davranılıyor. Kerem'e de bundan böyle eşit davranılacak değil mi Kerem?
Evet.
Ee, okula dönmeyi kabul ederim ama bir şartla.
Nedir söyleyin.
Kerem okulun sahibi benim demekten vazgeçecek. Arkadaşlarına içinden geldiği gibi davranmaktan vazgeçecek. Arkadaşlarını aşağılamaktan, onlara köle gibi davranmaktan vazgeçecek.
Ama
Peki.
Kerem'i bana bırakacaksınız. Verdiğim hiçbir kararı yargılamayacaksınız. Ben eninde sonunda onu adam ederim ama bana güvenmeniz şart. O takışmalar, kavgalar bitti. Bundan sonra yepyeni bir sayfa açıyoruz. Küslükler, kavgalar bundan sonra yok. Bugün son. Değil mi Kerem?
Küslük ne ya? Çocuk muyuz biz?
Bak çocuk muyuz biz dedi, ne kadar güzel söyledi. Değilsiniz tabii, artık yetişkin insanlarsınız. Demek ki bundan böyle yetişkin insanlar gibi davranacaksınız. En ufak bir sorunda da bana geliyorsunuz. Birlikte hep beraber hallediyoruz.
Birlikte derken?
Birlikte derken işte getiriyorsunuz konu neyse, okuyoruz, tartışıyoruz, bakıyoruz, birlikte çözüyoruz.
O zaman birlikte grup terapiye gidecek miyiz?
Güzel. İş oraya hele bir varsın, tanıdığım psikiyatrlar var, seni birine göndereceğim.
Tamam.
Herkes anladı mı? Duymuyorum, anlaşıldı mı?
sizi anlıyorum ama...
Yanaşmıyorum diyorsunuz. Peki bunu da anlayabilirim. Ee, o zaman konuşacak bir şey yok. Müsaadenizle.
Bir dakika Cihan Bey.
Ahmet,
Kabul etmeliyiz Sevim.
neyi kabul edeceğiz anlamadım.
Biz Kerem'de büyük hatalar yaptık. Bu hataların telafisi için Cihan Bey'e bir şans vereceğiz.
Ne için anlamadım.
Bizim yaptığımız hataları telafi etmesi için.
Evet. Müsameremiz bittiyse ben bir annemi arayayım.
Yok, gerek yok. Canlı görüş.
Peki Cihan Bey, sanırım başka şansımız yok.
Bana güvenebilirsiniz. Ama daha sonra verdiğiniz karardan vazgeçemezsiniz.
Merak etmeyin.
İsterseniz yazılı bir şey imzalayalım, ikimizin de elinde olsun.
Gerek yok. Ben bugüne kadar verdiğim bütün sözleri tuttum. Merak etmeyin, bana güvenebilirsiniz.
Peki. Ee, Sevim Hanım söylediklerim doğrudur değil mi?
Doğrudur. Bundan sonra bütün yetki sizde Cihan Hoca.
Ha bir dakika. Zeynep. Gelsene. Gel gel.
Arkadaşından özür dilemek ister misin herkesin önünde?
Yok, hayır gerçekten gerek yok hocam.
Yok, gerek var. Ben sizi anladım. Beyaz sayfa durumu.
Aha.
Hı hı. Ah. Zeynep, ben senden özür dilerim. Ben biliyorum seni bayağı üzdüm. Bayağı bir hayvanlık yaptım. O yüzden gerçekten bir daha olmayacak ve özür dilerim.
O halde dağılın. Hoş geldiniz Süleyman Hanım.
Hoş bulduk.
Sağ olun.
Hocam. Hocam.
Ne oldu Zeynep?
Teşekkür ederim.
Bana değil arkadaşına teşekkür et.
Ya Kerem durduk yere değişmedi herhalde. Onu kesin siz ikna ettiniz.
İkna demeyelim, aramızda konuştuk biraz.
Vallahi ne söylediyseniz çok işe yaramış.
Sağ ol.
Bakıyorum beni iyice boşladın.
Ne ilgisi var?
Biliyorum ama o günlük yüzünden değil mi?
Baba, sen benim günlüğümü mü kıskanıyorsun yoksa?
Yok canım, ne kıskanacağım. O beni kıskansın. Peki bu Kerem mevzunu iyi düşündün mü? Affedecek misin yani?
İkinci bir şans babacığım, ikinci bir şans.
Tedbiri elden bırakma.
Merak etme, o bende.
Lan.
İyi misin? Bir şeyin yok değil mi? Kusura bakma, önüme bakmadım. Pardon.
Abi ben anlamadım bak şimdi bu olayı.
Hı.
Biz şimdi kimseye sataşmıyoruz yani. Ha böyle oturacağız yani mal mal.
Oturacağız.
E ne yapacağız bütün gün okulda abi?
Normal insan gibi derse gireceğiz.
Devlet okuluna giderdik abi.
Can uzatma. Bak bir daha başımı belaya melaya sokmak istemiyorum.
Vay be. Kerem Seyer akıllandı yani.
Aynen öyle.
Sen ciddisin bayağı. Peki. İyi abi takılırız böyle ya. Böyle de güzel. Okul çok güzel zaten. Böyle
Can Sen geri zekalı mısın? Sen benim ne zaman pes ettiğimi gördün.
Ya var ya biliyordum ha kardeşim benim. E ne yapıyoruz o zaman?
Şimdilik böyle takılacağız. Low profile. Herkese acayip naziyiz. Hiç kimseye sataşmıyoruz. Herkese tamam diyoruz. Evden okula, okuldan eve. O sırada da planımızı hazırlıyoruz.
Ne planı, ne hazırlığı ya?
Bir insana acı çektirmenin en iyi yolu nedir biliyor musun? Hayalleriyle oynamak.
Denizciymiş babam. Ben küçükken sefere çıkmış. Bir kaza olmuş. Bulamamışlar. O kadar isterdim ki bir gün çıkıp gelmesini.
Zeynep'e unutamayacağı bir acı çektireceğim. Babasını bulacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.